Hikayemiz dört buçuk milyar yıl önce Hadean döneminde başlıyor. Dünya o zamanlar bugünkü mavi cennet değil, proto dünya dediğimiz, kabuğu henüz soğumamış, volkanik bir cehennemdi. Ama yalnız değildi. Güneş sisteminin bu erken döneminde Dünya'nın yörüngesinde gizlenen bir takipçisi vardı. Bilim insanları ona, Ay tanrıçası Selene'nin annesi olan Titan'ın adını verdiler, Theia. Theia, Mars büyüklüğünde yaklaşık altı bin kilometre çapında dev bir protoplanetti. Peki, Dünya ile çarpışmadan nasıl aynı yörüngede var olabildi? Cevap, Lagrange noktaları. Uzayda iki büyük cismin kütle çekiminin birbirini dengelediği kozmik park yerleri vardır. Theia, milyonlarca yıl boyunca Dünya'nın altmış derece önünde veya arkasında bu güvenli ceplerden birinde büyüdü. O, Dünya'nın Truva atıydı. Kozmik bir kardeşti. Ancak bu barış sonsuza kadar süremezdi. Jüpiter ve Venüs'ün kütle çekimsel itiş kakışları Güneş sisteminin hassas dengesini bozdu. Theia, güvenli park yerinden çıktı ve kaçınılmaz olana doğru, yani ablası Dünya'ya doğru ölümcül bir dansa başladı.